Microsoft Teams'te toplantı yaptığımızda toplantı katılımcılarının sizin mikrofon ya da kamera ve kullandığınız materyallere müdahale etmesini engellemek istiyorsanız ne yapacaksınız? Şimdi bu videoda bunu göstermeye çalışıyorum. Sol taraftan bu ekibimi seçiyorum. Dedim ki dijital materyal tasarımı. Bu ekibimle ben çarşamba günü sabah dokuzda bir toplantı yapacağım. Onun için şimdi toplantı yap düğmesini tıklatıyorum. Buraya eklemek istediğim konu dedim ki hafta beş ders bir dedim. Ve bu şekilde buraya bu bilgileri girdikten sonra bundan önceki videolarımızda dedik ki şimdi toplantı yap düğmesini tıklatabiliriz dedik ama burada toplantı planladan gitmemiz gerekiyor. Toplantı planlayı tıklattığımızda yine burada toplantının ismini değiştirebiliriz. Çarşamba günü yapmak istediğimi belirtmiştim. yirmi beş Mart Çarşamba günü sabah dokuzda buradan toplantının saatini de belirliyoruz. Başlangıç dokuz, bitiş ise on buçuk şeklinde toplantımızı planladık ve daha sonra gönder düğmesini tıklattık. Bu şekilde toplantı planlandı. Bakın toplantı planlaması yaptıktan sonra aynı toplantının üzerine gelip isterseniz buradan tıklatabilirsiniz. İsterseniz şuradan toplantı bilgilerini gör. Ve burada toplantı seçeneklerine geliyoruz. Sizin Microsoft hesabınız açık değilse onun için yine kurumsal e-posta ve parolanızı girmeniz gerekecek. Ben de açık olduğu için direkt karşıma geldi ve hafta beş ders bir yirmi beş Mart sabah dokuz ile on otuz arası top, burada sizin yapmanız gereken kimler sunabilir herkes değil yalnızca ben olarak değiştiriyoruz ve kaydediyoruz. Bu şekilde toplantıda mikrofonunuza ya da sizin kameranıza ve materyallerinize katılımcıların müdahale etmesini engellemiş oluyorsunuz.